Ya dur dur. Dur dur.
Ya
Kimliğini verir misin?
Ben ne yapıyorum? Ben maskeyle dolaşıyorum, tamam mı? Maskesiz görürsem o zaman mutluluktan ölüyorum, işim gücüm var.
Hanımefendi. Bağırmanıza gerek yok. Biz haftada 7 gün çalışıyoruz. Lütfen kimliğinizi verir misiniz?
Karakoldan bayan memur çağır.
Vermiyorum. Maskeyle dolaşıyorum.
Hanımefendi kimliğinizi verir misiniz?
Tamam, kimliğinizi ibraz edin bize.
Hayır gidemezsiniz ya, gidemezsiniz.
Vermiyorum kimliğimi ya. Ne demek gidemezsiniz ya?
Kimliğinize bakacağız.
Ne demek gidemezsiniz?
Vereceksiniz kimliğinizi.
Kimliğinizi ibraz etmek zorundasınız.
Vermiyorum kimliğimi.
Ya şu an bana mukavemet ediyorsun ama müsaade et.
Ispatlayın. Maskesiz dolaşıyordun diye ispat.
Şov yapmayın verin.
Sen şov yapıyorsun.
Şov yapma, ver kimliğini.
İbraz etmek zorundasınız. Bakın.
Sebep?
Polis, devletin polisi sizden kimlik istiyor.
Sebep? Sebep, sebep.
Hanımefendi, bakın HVSK 4A.
Sebep.
Bakın.
Nefes aldım ve kapattık. Bu kadar. 2 saniye içinde ceza yazamazsın.
Tamam, kimliğinizi vermek zorundasınız.
Ha. Gördün ya, görmedim, tamam mı? Ben seninle konuşurken suratında maske vardı. Ben sana ne diyorum? Git maskesiz dolaşan insan bul diyorum.
Lütfen kimliğinizi verin.
Vermiyorum.
Sizi karakola götürmek zorunda kalacağım.
Allah Allah. Yolda yürürken insan alıp da karakola götüremezsin.
Bakın yolda geçen bir sürü insan var.
Evet, yolda geçen bir sürü insan, maskesiz dolaşan da bir sürü insan var. Benim suratımda maske var. Sen gelmişsin benim kimlik istiyor, şov yapmak için istiyor. Milyon tane maskesiz dolaşan insan var.
Tamam. Tamam, şöyle geçin araca. Araca geçin.
Kesme, kes işine bak.
Sen cinsine bile saygın yok.
Hiçbir yere gitmiyorum. Kimliğimi verince bırakacak mısın beni?
İndir arabaya, indir arabaya.
Hanımefendi, şu an bakın.
Bir saniye. Kimliğimi verince bırakacak mısın beni?
Bakın idari yaptırım yazacağım. Eğer böyle direnmeye devam edersiniz, görevli memura mukavemetten size işlem yapmak zorunda kalacağım.
Tamam. Şimdi senden en kısa şekilde nasıl kurtulabilirim?
Tamam.
Bir, kimliğimi vererek mi daha kısa kurtulabilirim?
Bakın şu anda bana kimliğinizi vermek zorundasınız.
Tamam.
Böyle direnmeye devam ettiğiniz sürece sizi polis merkezine götürüyorum. Lütfen bizimle gelin.
Tamam, merkeze falan gidecek vaktim yok benim.
Hayır, lütfen buyurun.
Tamam, göster.
Ya sus sen de bir işine bak.
Tamam, müdahale etmeyin. Tamam, lütfen.
Ne kadar haksız olduklarını biliyor musun?
Lütfen.
Biliyorum ama bu kadar uzamasını istemiyorum ben.
Suratında maske varken bana ceza yazmaya çalışıyor.
Tamam.
Uzamasın diye.
Tamam, lütfen müdahale etmeyin.
Hani onlar için de keyifli bir şey değil, onun için de
Bir GBT'sine bir bakalım hanımefendi.
yani.
Sen de bir daha işini yaparken düzgün yap.
Tamam hanımefendi, tamam.
Orada renkli saçlı, aa güzel görünür kamerada diye karşında niye bakmıyorsun?
Ben sizinle konuşmuyorum.
Niye bakmıyorsun?
Ben hanımefendiyle konuşuyorum.
Sanki gören de katil. İnsanlar taciz ediyor, bu kadar baskı Lütfen beyefendi ya.
Hanımefendi lütfen. Uzaklaştırır mısın hanımefendi?
Çünkü şov yapacaklar. Kameraları almışlar, şov yapacaklar.
Ama biz görüyoruz. Bak ben burada sürekli...
Amca.
Bak bakın ben size ekstra bir şey söyleyeceğim. Biz sizden biraz sağduyu ve şey...
Hayır ya, şov yapıyorlar ya. Bak kameraları almış karşısına. Renkli saçlı, aa güzel görünür kamerada, yapalım şovumuzu.
Şu var bir de, bizi de rahatlatan bir şey tavır sergileyin. Yani biz size güvenelim.
Nesine güveneceğiz ya? 50 tane maskesiz insan bak arkanda.
Onu yıkan davası. Hayır gibi oldu yani.
Ay, şov yani işi, böyle iş mi olur? Şov.